Allah Allah nidalarıyla sanki savaşa gidiyoruz. Kızlar, bu, bu durumu nasıl karşılıyorsunuz? Hayatımızda işitmediğimiz küfürleri, iftiraları, yani ne diyeyim ya, neleri işittik? Millet, millet patrondur. Millet baş tacıdır. Seçmen veli nimettir. Millet veli nimettir. Siyasetçi denilen kişi ve kişiler sizi dinler, seçmeni dinler, derdini anlar. Senin annenin derdini not ettim ben şimdi. Bireysel olarak da bakacağım. Böyle bir durumda derdinizi dinler, sonra çözüm üretir. Ondan sonra o çözümler üzerinden seçim zamanı yarışır, rekabet eder. Sizin gönlünüzü almaya gayret eder. O gönlü kazanır. Birimize iktidar ol dersiniz, öbürüne muhalefet ol dersiniz. Muhalefet, iktidar hizmet etmekle yükümlüdür size, size, kendine değil. Ama buna karşılık muhalefette sizin avukatınız olmak mecburiyetindedir. Şimdi böyle bir sistemde bunun neresi, neresi Allah Allah şeklinde savaşa gitmektir? Eğer bu mülakat sürdüğü takdirde haksızlıklar devam eder, biz mülakatı kaldıracağız. Tam karşımda Sinan Ateş'i unutmayacağız, unutturmayacağız diyorsunuz. Şimdi yüz bin öğretmen hemen hemen tayin edeceğiz. Bütün köy okullarını açacağız. O köy okullarının şu anda on bir birin, on bir binini derhal açabilecek durumdayız. Ufak birer tamiratla. on bir bin köy okulunu derhal, diğerlerini de hemen açacağız. yüz elli bin öğretmen tekrar tayin olacak. Yani iki yüz elli bin öğretmen tayini var. Arkasından ziraat mühendisi, besiciler için veteriner ve teknikerler tayin edilecek. Ve bütün çiftçi borçları yeniden, yeniden yapılandırılacak. Sadece faiz ödeyeceksiniz bir süre. Köyde çobanlık yapmak için yola çıkan gençlerin asgari ücretten maaşını biz ödeyeceğiz. Hem de S S K'sını biz ödeyeceğiz, besicilik gelişsin diye. Havza, havza menşeli, havza merkezli tarımın yolunu açacağız. Girdilerdeki sübvansiyonla, gir, sübvansiyonu girdilerde vereceğiz. Mazotun, yemin, mazotun, yemin, elektriğin, elektriğin, gübrenin fiyatlarını yüzde yirmi, yüzde otuz mamulü, yani ürünü ekerken anında alacaksınız. Şimdi bütün bunların ne karşılığında ektiğiniz, ektiğiniz ürünün fiyatını önceden ilan edeceğiz. Düşük de çıksa oradan alacağız. Fazla çıkarsa siz gidip istediğiniz yere satıp onu tekrar daha fazla para kazanacak hale geleceksiniz. Şimdi Tarım, Aydın için, tarım sektörü için büyük bir fuar alanı yapacağız. Çıldır Havaalanı sivil yolcu taşımacılığını açacağız. Yatırım teşvik değerlendirmesinde Aydın'ın yeri tekrar gözden geçirilecek, haksızlık giderilecek. Yeni bir devlet ve vakıf üniversitesi istiyorsunuz. Onu Millet İttifakı'nın paydaşlarına götüreceğim ama ben kişisel olarak arkasında duracağımı söyleyeyim size. Evet, küçük ölçekli ihtisas ve butik organize sanayi bölgeleri kuracağız. Hızlı tren hattı faaliyete geçecek. Aydın'ın en çok ihracat yapan iller arasında yeni yatırım ve teşviklerle ilk on il arasına girmesini sağlayacağız ve toplam ihracatının bir milyar dolar seviyesine çıkarılmasını sağlayacağız ve bunun paylaşımını hakça, adaletli bir biçimde burada kalmasını sağlayacağız. İnşallah on dört Mayıs akşamı Sayın Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanımız, karşınızda duran bu kişi de Başbakanınız olacak. Bir oy, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, izninizle Aydın'ın Efeleri sizlere hediye takdim etmek isterler.
Kılıçdaroğlu'na selam olsun, yolumuz açık olsun, hayırlı ve uğurlu olsun. Aydın Milletvekili adaylarımız Pınar Öncel, Cemal Sarı, Fevzi Köse, Semra Yüce.